Hep bunu ifade etmeye çalıştık. Her piyasanın sağlamı vardır, sahtesi vardır, sahihi vardır, fasidi vardır, bozuğu vardır. Ta geçmişten günümüze kadar, günümüzde de durum yine aynıdır. Yani şeyh diye, bu kelimeyi biraz daha açarsak, büyük diye, hoca diye bilinen insanların sağlamı vardır. Fakat bu piyasanın da sahtesi, bu piyasanın da sahtekarı, af buyurun, vardır. Ve de bu sahtelerin en büyük özelliği sahte olduğu halde sağlama çok benzemesidir. Kendisini sağlama tam benzetir. Tam sağlam gibi gözükür. Ama sahtedir. Dolayısıyla bunun teşhis edilmesi, tespit edilmesi lazım ve şerrinden, zararından korunmak lazım. Buna aldanmamak lazım. Bir insanın sadece zahiri tek başına yeterli olmuyor. Dediğimiz gibi e, sahtekar sağlam gibi görüntüsünü ayarlıyor, düzenliyor. Kendisini tam sağlama benzetiyor. Görüntüsünden anlaman mümkün değil. Bakarsın sağlam gibi. Bunun mutlaka nişanları vardır. Bunun tespit noktaları vardır. E nasıl e, bu ayıklanacak? İşte bu e, sağlamla sahte bu e, dalda sağlam ve sahtenin ayıklanması hususunda en geniş e, manasıyla söyleyeceğimiz şudur ki, sağlamla sahtenin arasını en ufak bir şüpheye mahal bırakmamak üzere şeriat onları ayıklar. Şeriat böyle bir giyotin gibi iner, bir tarafa kalana bu sağlam der, öbür tarafa kalana bu sahte der. Ve bu tartışılmaz yani. Ölçü şeriattır.
ismailağa nokta net. Yolumuz sohbet.